Bay Gıda Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. İsmim Batuhan İnanlar. İTÜ Gıda Mühendisliği Yüksek Lisans öğrencisiyim. Lisans eğitimimi de yine İTÜ'de tamamladım. Şu anda da bir projede yenilenebilir ambalajlar üzerine çalışmaktayım. Birazdan izleyeceğiniz videolarda gıda mühendisliğinin farklı alanlarından kişiler tecrübelerini aktardılar. Ardından sizlere gıda mühendisliği ile ilgili iş bulma oranları, alınan maaşlar, mesleki sorunlarla ilgili istatistiki bilgiler sunacağım. Eğer ki tercih yapacak bir öğrenciyseniz bu istatistiki bilgileri diğer mühendisliklerle karşılaştırmanızı, eğer ki bir gıda mühendisi adayı veya yeni mezun gıda mühendisiyseniz tecrübeleri sonuna kadar dinleyip soru sormanızı tavsiye ederim. İyi seyirler.
Merhaba, Tuğba ben. Instagram'da Gıda Mühendisi Anlatıyor hesabını yönetiyorum. Gıda mühendisiyim. E, yaklaşık dokuzuncu yılımdayım meslekte. Ege Üniversitesi mezunuyum. E, isteyerek yazdım. Bir ilk tercihim ODTÜ Gıda Mühendisliğiydi. İkinci tercihim Ege Üniversitesi Gıda Mühendisliğiydi. Benim okuduğum dönemde yüzde yetmiş İngilizceydi bölümüm. E, o yüzden de İngiliz, teknik İngilizcesi iyi olarak mezun eden bir bölüm diyebilirim. E, o yüzden sizlere de İngilizcenizin iyi düzeyde olmasını tavsiye ederim. E, hatta Erasmus gibi programlara katılarak konuşma İngilizcesini de diğer alanlardaki İngilizcenizi de geliştirmeniz gerekiyor. Mümkünse ikinci bir yabancı dilde öne geçirir. Çünkü çok fazla gıda mühendisliği bölümü var farklı üniversitelerde, çok mezun var. Sektörün ihtiyacından fazla gıda mühendisliği olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle iyi kurumsal firmalara da girebilmek için, iyi şartlarda çalışabilmeniz için öne geçirecek bazı özelliklerinizin olması gerekiyor. Bunun birincisi üniversite e, diye düşünüyorum. Ben de kendim katıldığım mülakatlarda da, e, şirketimin istihdamında da e, öncelikli sıralarına baktığımda iyi bir üniversitede iyi bir İngilizceyle mezun olmuş olması çok önemli. E, şimdiye kadar görüştüğüm hiçbir mülakatta bana e, not ortalamam sorulmadı açıkçası ama e, fena bir öğrenci değildim. E, ben de şu anda bir holdingin gıda grubunda çalışıyorum. Kurumsal bir şirkette çalışıyorum. Bu şirketteki altıncı yılımı doldurdum ben de. E, gıda mühendisliğinde pek çok departmanda, farklı departmanlarda çalışabilirsiniz. Bütün departmanlarda başarılı olmanızın e, tek anahtarı çok yönlü bir gıda mühendisi olmak, çok yönlü bir mühendis olmak. E, yani hem ürüne hem e, farklı noktalara hem tüketici gözüyle bakmanız gerekiyor, hem mühendis gözüyle bakmanız gerekiyor, hem de bir pazarlamacı gözüyle bakmanız gerekiyor aslında. Bu bakış açınızı mutlaka geliştirin. Onun dışında endüstri mühendisliği tarafınızı geliştirmeniz gerekiyor. Artık sadece üretim ve kalite tarafı değil, biraz daha Ar-Ge, Ürge tarafı ve bunların yanında e, istatistiksel proses kontrol, e, veri analizi yapabilmeniz gerekiyor. Bu tarafınızı geliştirmeniz için çeşitli eğitimlere katılmanızı tavsiye ederim. E, Yalın altı Sigma gibi, veri analizi gibi, güvenilirlik, güvenilirlik mühendisliği gibi eğitimlere mutlaka katılarak bu yönünüzü geliştirin.
E, farklı kaynaklardan farklı araştırmalar yapın bol bol. E, bunu öğrenciyken yapmanız çok daha kolay, çeşitli platformlara eriş-, erişiminiz olduğu için. Ama bir işe de başvur, bir işe de girdiğinizde, istihdamınız sağlandığında sonrasında da e, biraz yatırım belki yapmanız gerekebilir. Bazı sitelere, e, bazı forumlara üye olun, uygulamalar satın alın. E, kendinize yatırım yapın bu noktada. E, gıda mühendisliği okuması kolay değil. Hiçbir mühendislik kolay değil. E, elbette zor. İşte akışkanlar mekaniği, termodinamik çok soruluyor bana da Instagram'da. Zor dersler kullanıyor muyuz bunları mezun olunca diyorlar. Elbette kullanılmayan departmanlar vardır. E, ama bilmeniz lazım ve kullanılıyor. Yani çok fazla kullanılıyor. Dediğim gibi çok yönlü bir mühendis olabilmek için e, bunları bilmeniz gerekiyor. Bakış açınızı bilim tarafına kaydırmanız gerekiyor bu noktada. Mühendislik bakış açısına sahip olmanız gerekiyor. Onun dışında ücret çok soruluyor bana. Hiçbir şirketin e, hiçbir şekilde sabit bir ücreti yok. Ben size bunun yanıtını veremem. E, ama şunu e, ülke bir ülke gerçeği olarak söyleyebilirim ki ilk yıllar bütün mühendislikler, bütün meslek dalları maalesef düşük ücretlerle çalışıyor. E, ilk birkaç yıl buna sebat etmenizi tavsiye ederim. E, alacağınız tecrübe ve e, diğer kazanımlara odaklanmanız gerekiyor. Sonraki yıllarda dediğim noktalarla birlikte kendinizi geliştirirseniz güzel ücretler kazanabilirsiniz. Şunu da unutmayın, pek çok dev firmada, global firmada üst düzey yöneticiler gıda mühendisi olabiliyor. E, ya da işte fabrika yöneticileri vesaire gıda mühendisi. E, bu noktada ya buna odaklanın, hedefinize odaklanın. Elbette bir kurumsal şirkette çalışmak zorunda değilsiniz. Kendi işinizi de yapabilirsiniz. E, ama mutlu olmak ve hedefinize odaklanmak e, sanırım burada püf noktası. Onun dışında kendinizi geliştirmek adına yurt dışı tavsiyesi vereceğim. Erasmus'ta mutlaka yurt dışı yapın üniversitedeyken. Onun dışında belki bir yüksek lisans programında yurt dışı tecrübe edilebilir. Kendinizi geliştirmek adına böyle bir noktalara kendinizi kanalize edebilirsiniz. Bunun dışında yeni başlayacak olanlara tavsiyem, bizim meslekte üniversite önemlidir, eğitim kalitesi önemlidir. O yüzden eğitim noktasında kendinizi iyi hissedecek, kendinizi geliştirecek üniversitelerde tercihler yapmanızı tavsiye ederim. E, Mümkünse İngilizce eğitim veren bir üniversite, teknik İngilizcenizin iyi olması açısından tavsiye ederim. E, Beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Devamlı uygulamalar paylaşıyorum ben de, araştırmalar yapıyorum. Mutlaka e, farklı bakış açısı elde edebilirsiniz siz de. Bu şekilde merak ettiğiniz soruları Instagram'dan da bekliyorum.
Merhabalar değerli arkadaşlar. Ben Osman Elikötüoğlu, İ S G Danışmanlık Hizmetleri'nin Genel Müdürüyüm. İ S G Danışmanlık Hizmetleri hem iş sağlığı güvenliği alanında hem de gıda mühendisliği alanında danışmanlık hizmetleri yürütmektedir. on dokuz Mayıs Üniversitesi mezunuyum. iki bin yılların başında gıda mühendisliği mesleği revaçta gibi gözüktüğünden, en azından bizlere öyle lanse edildiğinden mesleğimi bilerek ve isteyerek seçtim. Bölümümü severek okudum. Şu an içinde herhangi bir mutsuzluğum, hoşnutsuzluğum bulunmamaktadır. Bölüm derslerimiz ikinci sınıftan üçüncü sınıfa kadar gayet zor idi. Sebebi de mühendislik ve teknoloji derslerinin yoğunlukta olmasıydı. Zaten üçüncü sınıfın başına kadar gıda mühendisliği bölümünü okuduğumuzun bile farkında değildik. E, mezun olur olmaz işbaşı yaptığımı söyleyebilirim. Cuma günü mezun oldum. Çarşamba günü işbaşı yaptım İstanbul'da bir firmada, bir yemek firmasında. Uzun yıllar yemek firmalarında çalıştıktan sonra unlu mamul sektörüne atıldım. İstanbul'un büyük pastane zincirlerinde imalat müdürlüğü yaptım unlu mamul üzerine. Daha sonra yurt dışında unlu mamul üzerine bir eğitim aldım ve kendi uzmanlık branşımı unlu mamul olarak belirledim. Ve daha sonrasında da unlu mamul ve e, gıda mühendisliği alanında da hizmet vermesi için bu firmayı kurmuş oldum. E, mesleğimi severek icra ettiğimi söylüyorum ve e, geçmişte de severek yaptığımı söyleyebilirim. Mesleğimizin artı yönlerine gelecek olursak o kadar geniş bir yelpazesi var ki mesleğimizin. Tüm mühendislik dallarıyla içli dışlı, sosyolojik alanda da içli dışlı. Herhangi bir firmaya girdiğinizde e, tedarikçilerinizle ve müşterilerinizle olan iletişiminiz sizi farklı alanlara kanalize edebiliyor. Bu anlamda avantajımız var. Çok geniş bir yelpazede eğitim aldığınızdan ve çalıştığınız sektörde de çok geniş sektörlerle iletişim kurabileceğinizden dolayı hinterlandınız çok geniş olabiliyor. Bu mesleğimizin artı yönlerinden biri diyebilirim. Burada meslektaşlarımızın daha çok ikili ilişkilerden ziyade sektörde tecrübe edinmiş olan kişilerden neler koparabileceklerini hesap etmeleri ve bunun üzerine yoğunlaşmaları gerektiğini düşünüyorum. Mesleğimizin eksi yönlerine gelecek olursak da bizim dönemimizde belki bu kadar üniversitede gıda mühendisliği bölümü yoktu ve dolayısıyla da bu kadar mezun yoktu. Evet, şu an vakıf üniversitelerinde de gıda mühendisliği var ama bunu kendinize dezavantaj olarak görmeyiniz. Bu alandaki mezun sayısının çok fazla olmasını gözünüzde büyütmeyin. Bu mesleği edindikten sonra çok farklı alanlara yönelebiliyorsunuz. Örneğin şahsımdan örnek verecek olursam ben iki bin on dört yılında iş sağlığı ve güvenliği alanına da yöneldim ve şu an bu alanda da hizmet vermekteyim ve mesleğimden de memnunum. Herhangi bir problem görmüyorum. Bu bölümü tercih edecek arkadaşlarımızın mutlaka matematik ve fizik alanında başarılı olmaları gerekmektedir. Hatta kimya dahi diyebilirim. En azından bu bölümleri sevmeleri gerektiğini düşünüyorum. Mesleğimizin gerektirdiği elzem argümanlara gelecek olursak mutlaka ki bütün mühendislik dalları gibi bize de bir yabancı dil gerekiyor ve önemli. Onun dışında bu meslekte eğer usta çırak ilişkisiyle çalışılan bir firmada çalışıyorsanız kesinlikle ama kesinlikle usta gibi, aşçı gibi insanlarla iletişim içinde olmanızı, bunları olumlu yöne kullanmanızı tavsiye ederim. Sonuç olarak gıda mühendisliği bölümünü tercih edip etmeme arasında muallakta kalan değerli arkadaşlarıma tavsiyem gönül rahatlığıyla bu bölümü yazabilirler. Hakkınızda hayırlısını diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kendimi tanıtacak olursam ismim Ebru. İstanbul Teknik Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümü mezunuyum. Mezun olalı beş ay oldu. Gıda mühendisliği okumaya nasıl karar verdim? Hayalim miydi? Puanım yettiği için mi okudum? Kesinlikle hayalim değildi. E, lisede bu bölümde e, asildeydim. Başka bir bölümde yedekteydim. Oradaki hocaların tavsiyesiyle gıda bölümünü okumaya başladım. E, daha sonra ön lisans okudum, gıda teknolojisi. Bilinçsiz bir tercihti ama mutluyum. İyi ki okumuşum. Sonrasında dikey geçişle İstanbul Teknik Üniversitesi'ne mühendisliğe geçiş yaptım. Ön lisansım Ankara Üniversitesi'ydi. Okuduğum okul zor muydu? Aslında okul zor, dersler de zor. Teknik üniversite olduğu için e, mühendislik anlamında biraz zorlanıyorsunuz. Ama kesinlikle yapılamayacak gibi değil. Yani emek verdiğinizde ve gerçekten mühendislik yapmak istediğinize karar verdiğinizde bölüm gerçekten sizi donanımlaştırıyor ve eğlenceli bir hale gelebiliyor. Hemen iş bulabildim mi yeni mezun olduktan sonra? Evet, buldum. E, mezun olur olmaz sekiz dokuz tane iş görüşmesi yaptım ve hepsinden e, kabul aldım. Lakin beklediğim bir firma vardı. Olumlu dönüş yapmasını beklediğim. O döndüğü için şu anda Ar-Ge departmanında işe başladım. Ar-Ge uzman yardımcısı olarak. Ar-Ge bölümü hakkında bilgi verecek olursam da Ar-Ge bölümü ne yapar? Ee, yeni ürün geliştirme, var olan ürünleri geliştirme, reçetelerle ilgili e, değişiklik yaparak e, rekabet, yani firmanın rekabet gücünü arttırmayı hedefleyen, kaliteyi artırıp maliyeti düşürerek çalışmalarını ilerleten, böyle bir operasyon yürüten bir bölüm aslında. Ar-Ge bölümü üretimle, kaliteyle, satışla, pazarlamayla e, ve bütçe maliyet departmanlarıyla iç içe çalışan bir bölüm. Çalışma koşulları gayet rahat. Tabii bu girdiğiniz firmadan firmaya göre değişebilir. Bazılarında hafta sonu çalışma olabilir, bazılarında olmayabilir. E, benim için, ben şu an kendim için konuşacak olursam hafta sonu çalışma yok. Çalışma saatlerimde sabah sekiz, akşam altı. E, ortalama gelir yeni bir mezun için üç bin ile üç bin beş yüz arası değişiyor. E, bunun altı, yani üç binin altına düşen yerler de olmadı mı? Oldu. iki bin yedi yüz elli lira e, gibi bir maaştan bahseden bir firma oldu mesela. Catering firmasıydı. Yeni mezunlar için catering firmaları biraz sancılı oluyor. E, hem iş yükü biraz ağır hem de e, maaş açısından çok tatmin edici değil. Ne yazık ki zaten Gıda Mühendisleri Odası'nın belirlediği e, taban maaşı alamıyoruz. Firmadan firmaya ne kadar değişse de e, çok adı sanı olan firmalar bile bunu ne yazık ki vermiyorlar. Ar-Ge departmanında çalışacak biri için gerekli özellikler nelerdir diye sorulacak olursa eğer, bana göre e, hayal gücünün yüksek olmasının yanı sıra disiplinli olmayı ve e, araştırma yapmayı sevmeyi gerektiren bir departman aslında. Araştırma yapmayı ve e, araştırdığınız fikirleri ya da e, tespit ettiğiniz düşünceleri gerçek hayata uyarlayabiliyorsanız, endüstriye dökebiliyorsanız, e, böyle bir yeteneğin ol, olduğunu ya da olabileceğini kendinizde hissediyorsanız Ar-Ge eğlenceli bir bölüm aslında. Mesleğin olumlu ve olumsuz özellikleri hakkında konuşacak olursak, mesleğin olumsuz özelliği e, bana göre yok. Tek olumsuz yanı şu anda e, günümüzde her mühendislikte olduğu gibi gıda mühendisliğine de yeterince e, sektörde önem verilmediği e, ve bazı şeylerin aslında göz ardı edilmesi. Sadece tek olumsuz yanı bu. Mesleğin olumlu yönlerini konuşacak olursak eğer, genel anlamda genel düşünürsek gıda güvenliği diye bir husus var ki e, insanlık için olmazsa olmaz konulardan biri, e, çok büyük önem arz ediyor. İnsanlık adına olumlu yönü bence gıda güvenliğinin sağlanması ve sürdürülebilir olması. Daha özel olumlu yönlerine inecek olursak da gıda mühendisliğinden mezun olan bir kişi marketten satın aldığı ürünün ya da karşılaştığı herhangi bir paketli gıdanın ne içerdiğini, etiket bilgisinin ne olduğunu, ne yediğini çok iyi bildiği için normal hayatımıza, yani gerçek hayatımıza adapte edilebilirliği çok yüksek bir bölüm. Geleceği hakkında yorum yapacak olursak gıda mühendisliği aslında şu an için umut vaat eden bir bölüm. Gelecekte de e, gıda güvenliğinin çok önemli olacağını ve aslında e, bunun da sürdürülebilir olmasının çok büyük önem arz ettiğini şu anda yaşadığımız pandemi sürecinde bile e, çok fazlasıyla farkına vardığımız bir zamandayız aslında. Geleceği hakkında benim görüşlerim olumlu ve e, umut vaat eden bir bölüm olduğu aslında. Çünkü e, şimdi yeni yeni nanoteknoloji çalışmaları da başladı. Önümüzdeki yıllarda ve işte bunun belki elli yıl sonrasında e, hazır gıda, hazır gıdaya eğilim çok fazla artacağı için mühendislere de burada aslında çok büyük rol düşüyor. Tercih yapacak gençlere tavsiyeler konusunu konuşacak olursak da bence hangi bölüm olursa olsun, hangi üniversite olursa olsun e, insanlar kesinlikle sevmedikleri bölümleri ya da e, istemedikleri, o alanda kendini geliştirebileceklerini düşünmedikleri bölümleri okumamalılar. Yani ben üniversiteye gideyim de işte bir bölüme yerleşeyim de okul güzel ama şu bölüme gideyim işte yatay geçiş yaparım vesaire düşünceleriyle gidilen bölümler çok fazla sağlıklı sonuçlanmıyor genellikle. Yani gittiğiniz okulun şartları bunları e, sağlayamayabiliyor. Zor olabiliyor bu geçişler. Bunun sonucunda da istemediğiniz bir bölümü dört yıl boyunca okumuş oluyorsunuz ve mezun olduğunuzda da o işi yapmıyor olabiliyorsunuz. E, bence dört yıl insan hayatı için önemli bir süre.
Bu yüzden kesinlikle insanlar sevdikleri bölümleri ve e, sonrasında da e, insanlığa fayda sağlayacaklarına inandıkları bölümleri okumalılar. dört yılın ziyan olmaması adına benim tavsiyem bu. Meslekle ilgili olarak e, sorulabilecek sorularda da e, LinkedIn'den ve Instagram'dan Ebru Efe ismiyle bana ulaşabilirsiniz. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bütün gıda mühendisleri okuyan arkadaşlara hepsine tek tek başarılar diliyorum. Umarım e, okul bittikten hemen sonrasında başarılı bir iş hayatınız, güzel bir kariyeriniz ve e, insanlığa fayda sağlayacağınız çok iyi işler yapabileceğiniz fırsatlar önünüze çıkar. E, herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Merhabalar sevgili meslektaşlarım. İsmail Daldal ben. iki bin sekiz yılında Süleyman Demirel Üniversitesi Gıda Mühendisliğinden mezun oldum. iki bin on beş yılında iş güvenliği üzerine yüksek lisans yaptım. İlk işim, e, ambalaj sektörüydü. İki sene çalıştım üretim sorumlusu. Aslında sadece üretim sorumlusu değil, e, yani satış kanalına, müşteri ilişkilerine birçok şeye bakıyordum. Oranın işletme müdürü gibiydim aslında. Daha sonra bir fuarda tanıştığım İrex Gıda firması oldu ve halen, e, bu işimde devam ediyorum. Buradaki görevim satış pazarlama. İstanbul Avrupa bölgesine bakıyorum. Değinmek istediğim aslında üç temel konu var. Özellikle yeni mezun arkadaşlar için. Arkadaşlar, bir işe girdiğiniz zaman en az iki sene çalışmaya bakın. Ve en büyük yapılan hatalardan biri işten ayrılıp iş arayışında bulunmak. Kesinlikle işteyken eğer ki memnun değilseniz çalıştığınız şirkette işteyken iş bulun. Buna çok dikkat edin. İkinci bir konu ise arkadaşlar, tecrübesiz de olsanız kendinize güvenin. Karşınızdaki insanlara güven verin. Konuşmanızla, bakışlarınızla ve benzeri şeylerle bunları belli edin. Mesela tecrübesiz olabilirsiniz iş hayatı anlamında, ancak bir takım projelere katılmışsınızdır, bir fikriniz vardır. Bu tarz şeylerden bahsedin. Kesinlikle çok faydalı olacaktır. Üçüncü bir konu ise arkadaşlar, bir işe başladınız, bu catering olabilir, et sektörü, süt sektörü, unlu mamul olabilir. Daha sonraki çalıştığınız şirketler de buna paralel şirketler olmalı. Yani benzer işler olmalı, benzer konular olmalı. Çünkü bugün unlu mamulde tecrübeli bir arkadaş, e, aradığı zaman bir işletme, inanın bir elin parmakları kadar arkadaşımız yok. Et de yok, süt de yok. İşletmeciler, inanın eğer ki siz işinizi çok iyi biliyorsanız, işletmeye katkı sağlayacaksanız, Size hak ettiğiniz ücreti verecektir. Umuyorum her şey gönlünüzce olur.
Merhaba arkadaşlar, ben Gizem. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde gıda mühendisliğini bu sene bitirdim. Sizlere yardımcı olabileceğini düşündüğüm birkaç soruyu cevaplamak istiyorum. Öncelikle gıda mühendisi olmaya aslında puanım yettiği için karar verdim. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okumak istiyordum ve bu sebeple gıda mühendisliğini tercih ettim. E, fakat daha sonra bölümümü çok sevdim, okulumu çok sevdim ve böyle bir tercih yaptığım için gerçekten çok memnunum. Dersler aslında kimya ve biyoloji içerikli diyebiliriz. Yani mikrobiyoloji ve kimya dersleri ağırlıklı. Onun dışında dersler bence eğer ilgi alanınızsa zor değil ama tabii ki sayısal dersler de var. Yani sayısal sözel karışık bir bölüm. Genelde insanlar sözel olduğunu düşünüp bu bölümü tercih ediyorlar. O yüzden e, bu bölüme gelmeden önce gitmek istediğiniz üniversitenin ders planlarına bakarsanız eğer daha faydalı olabilir bu konuda sizin için. Ama açıkçası ben pek zorlanmadım. Bu alanda çalışmak isteyen arkadaşların e, herhangi özel özelliklere sahip olması gerektiğini düşünmüyorum açıkçası. Herkesin bu işi yapabileceğini düşünüyorum. E, daha önce de söylediğim gibi tek kriter bu bölümü sevmeniz ve işinizi severek yapmanız. Mesleğin olumlu ve olumsuz yönlerine gelecek olursak, olumsuz yönü kesinlikle iş imkanının çok az olması ve e, sektörde size e, uygun maaşın verilmemesi ve bir mühendis gibi davranılmaması olabilir. Olumlu açıdan da gerçekten e, insanlık için önemli bir meslek olduğunu düşünüyorum. Çünkü gıda her gün sürekli tükettiğimiz bir şey ve e, bunun kontrolünün yapılması ve e, düzgün beslenilmesi insanın sağlığı için çok önemli. E, tercih yapacakları önerim öncelikle ders içeriklerine bakmaları, e, gerçekten bu bölümü araştırarak gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü bir mesleği sevmezseniz bu mesleği bir ömür yapamazsınız. E, kendinizi bu bölüme geldikten sonra geliştirmenizi öneririm. Yani dilinizi geliştirin, sosyal çevrenizi geliştirin, etkinliklere katılın, e, kendinizi olabildiğince geliştirin. Onun dışında e, ben okulumdan ve bölümümden çok memnunum. Yani e, imkanlarının çok fazla olduğunu düşünüyorum İTÜ'nün. E, bu arada eğer gıda mühendisliği ile ilgili sorularınız olursa e, bana Instagram hesabımdan veya YouTube hesabımdan ulaşabilirsiniz.
Merhabalar, ben Zeynep Ziyade Özacar. Sizlere bu videoda gıda mühendisliğinde akademik kariyer hakkında kısaca bilgi vermeyi hedefliyorum. Öncelikle kendimden bahsetmek gerekirse iki bin on beş yılında üniversite tercihlerini yaparken gıda mühendisliği bölümü okumak hedeflerim arasında yoktu. Bu bölümü puanım yettiği için yazdım. Ancak daha sonrasında bu bölümü severek okudum. iki bin on dokuz yılında Sakarya Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Yine aynı yıl Sakarya Üniversitesi Kimya bölümünde yüksek lisans yapmaya başladım.
Kısaca Sakarya Üniversitesi'nde gıda mühendisliği lisans eğitiminden bahsetmek gerekirse ilk iki yıl daha çok mühendislik ağırlıklı fizik, matematik, termodinamik gibi temel mühendislik derslerinden oluşuyor. Daha sonraki iki yıl daha çok ağırlıklı olarak et teknolojisi, süt teknolojisi gibi temel gıda teknolojisi derslerinden oluşuyor. Eğer sizler de gıda mühendisliğinde akademik kariyer planlıyorsanız ALES yani alanında lisans üstü eğitim sınavından minimum yüz üzerinden altmış puan almanız gerekiyor. Y D S yabancı dil sınavı ya da YÖKDİL İngilizce sınavından minimum yüz üzerinden elli puan almanız gerekiyor. Bu puanları aldıktan sonra Sakarya Üniversitesi'nde ön başvuru oluşturuyorsunuz ve sizleri bilim sınavına çağırıyorlar. Bilim sınavında daha çok gıda mühendisliği lisans eğitimi boyunca verilen derslerden oluşan klasik sorular soruyor. Bu sorulara verdiğiniz cevapların yüz üzerinden minimum elli olması gerekiyor. Tüm bu puanları aldıktan sonra eğer kontenjanda yeterli yer varsa asil olarak hak kazanıyorsunuz ve yüksek lisans yapmaya başlıyorsunuz. Akademik kariyer hedefleyenler için araştırmayı, geliştirmeyi, problemi bulmayı ve çözmeyi gerçekten sevmesi gerekiyor. Laboratuvarda uzun saatler geçirmekten hoşlanması gerekiyor ve İngilizce ile arasının gerçekten iyi olması gerekiyor. Herhangi bir sorunuz olursa bana Instagram'dan Gıdanın Bilimi hesabından ulaşabilirsiniz.
Öncelikle vaktini ayırıp video çeken tüm meslektaşlarıma teşekkür ederim. İstatistiki bilgilere bakacak olursak da Gıda Mühendisleri Derneği'nin iki bin on yedi yılında yayınladığı Gıda Mühendisleri İstihdam Anketi bin gıda mühendislerinin görüşleri alınarak hazırlanmıştır. Bu rapora göre gıda mühendislerinin yüzde elli dördü kendi sektöründe çalışırken yüzde otuz yedilik kesim herhangi bir işte çalışmamakta. Geri kalansa farklı sektörlere yönelmiş durumda. Yani her üç gıda mühendisinden biri maalesef ki işsiz durumda. Bunu cinsiyete döktüklerinde ise erkeklerin yüzde yirmi ikisi, kadınların ise yüzde kırk ikisi maalesef iş bulamamakta. Tabi meslekte kadınların yüzde altmış beş yetmiş oranında bulunduğunu unutmamak gerekiyor. Mezuniyet süresine bakacak olursak yeni mezun bir gıda mühendisinin iş bulma oranı yüzde kırk. Mezuniyet yılı arttıkça bu oranda doğrusal olarak artmakta. Ortalama bir gıda mühendisinin iş bulma süresi yeni mezun ise dokuz ay on üç gündür. Yani Türkiye ortalamasındaki diğer mesleklere göre çok daha kısa sürede iş bulabilirsiniz. Alınan maaşlara bakacak olursak yüzde elli dörtlük kesimdeki her dört kişiden biri asgari ücret seviyesinde maaş almakta. iki bin on altı yılındaki asgari ücret bin üç yüz T L iken o dönemde üç bin beş yüz lira ve üstü maaş alanların oranı sadece yüzde on altı. İşletmeler belirli bir sayıda personel çalıştırdığında ve büyüklüğe ulaştığında gıda mühendisi istihdam etmek zorunda. İstihdamı zorunlu olan personel gıda mühendisleri odasına kayıtlı olmakla yükümlü ve oda tarafından belirlenen taban maaş ve yukarısını almak zorundadır.
Bu maaş iki bin on altı yılında üç bin beş yüz T L iken sizce bu maaşı alanların sayısı yüzde kaç? Uzatmadan söyleyeyim, sadece yüzde on üç virgül bir. Maaşları bir kenara bırakıp çalışma şartlarına bakacak olursak çalışanların yüzde on beşi çalıştığı yerden memnun iken yüzde altmış ikilik kısım çalıştığı yerden memnun değil. Geriye kalan yüzdelik kısımsa ne memnun ne de memnun değil. İşten ayrılma sebeplerini incelediğimizde ise yüzde yirmi altısı aldığı ücreti düşük bulurken yüzde yirmi beşi görev tanımında olmayan görev ve sorumluluklar verilmesinden ötürü, yüzde yirmi dördü ise daha iyi bir işe girmek için işten ayrılmakta. Mesleğin sorunlarına bakacak olursak gıda mühendisleri iki ortak noktada birleşmiş durumda. Birincisi gıda mühendislerine özel sektörde yeteri kadar önem verilmemesi. İkincisi ise bakanlığın uyguladığı adaletsiz istihdam politikaları. Geri kalan kesim ise mesleki örgütlerin yani dernek ve odaların sorunlara kayıtsız kalmasını mesleğin en önemli sorunu olarak görmekte. Anketlerdeki oranların olumsuz sonuçlar doğurduğunun farkındayım. Ancak tecrübelere güvenmenizi ve sizden bir tane daha olmadığını hatırlatarak videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım gönlünüzdeki tercih gerçekleşir. Aklınıza mukayyet olun, sevgiyle kalın.